Bir gün bir köylü ATATÜRK'ün Orman Çiftliği sınırları içerisindeki tarlayı kendi tarlasıymış gibi sürüyordu. Onu görenler uyardılar, dinletemediler. Bunun üzerine ATATÜRK'e söylediler. ATATÜRK denetlemeye çıktığı zaman o tarafa gitti. Yanındakiler toprağı sürmekte olan köylüyü göstererek "İşte bu," dediler. ATATÜRK yavaş yavaş ona doğru yürüdü. Yaklaşınca sordu: "Burada ne yapıyorsunuz?" Köylü gülümsüyordu. Son derece sevip saydığımız fakat asla korkmadığımız bir insan karşısında nasıl durursak köylü de öyle duruyordu. Sakin bir sesle cevap verdi: "Tarlayı sürüyorum." "İyi ama bu tarla senin midir?" "Değildir." "Kimindir?" "ATATÜRK'ündür." Köylü bu cevapları vermekle suçu kabul etmiş oluyordu. Bu itibarla dava kaybolmuş demekti. ATATÜRK kendi toprağına tecavüz edildiği için değil, haksızlık yapıldığı için sertlendi ve sordu: "İyi ama sen başkasına ait bir toprağın ona sorulmadan ve izin alınmadan sürülüp ekilmeyeceğini bilmiyor musun?" Köylü hiç telaş etmiyordu. Aynı sükunetle dedi ki: "Biliyorum, fakat benim bu tarlayı sürüp ekmeye hakkım vardır." ATATÜRK'ün kaşları çatıldı. Büyük bir merak ve hayretle ona sordu: "Bu hakkı nereden alıyorsun?" "ATATÜRK bizim babamız değil midir? İnsan babasının tarlasını sürüp ekerse kabahat mi işlemiş olur?" ATATÜRK'ün yüzünde takdir ve sevgi duygularının en coşkununu anlatan engin bir gülümseme oldu. Köylünün sırtını okşadı ve "Haklısın" diyerek uzaklaştı. Türk milletinin bir ferdi olmaktan sonsuz gurur duyan ATATÜRK, Türk insanının zekasını ve çalışkanlığını hep takdir etmiştir. Hangi ortamda olursa olsun, karşılaştığı insanların düşüncelerini dikkatle dinler ve onlara hoşgörüyle yaklaşırdı. O, düşünce ve yaklaşımlarıyla Türk insanının zekasının gelişimine engel olmak isteyenlere ve onların bu yöndeki tavır ve düşüncelerine daima karşı olmuştur. Bu anekdot, Türk insanının zekasını ve bu zekayı her fırsatta hayranlıkla izleyen ATATÜRK'ün, bir Türk evladının zekice davranışı karşısındaki tavrını göstermesi bakımından ilginç bir örnektir. Gerçek lider, içinde yaşadıkları toplumların içtimai ve kültürel durumunu bilen ve de ondaki gizli kudrete inanıp ortaya çıkaran insanlardır. Yani halkından kuvvet alan ve ona destek olan insandır. İşte ATATÜRK bu gibi asaletlere sahip eşsiz bir liderdir. ATATÜRK'ün en mutlu anları şüphesiz onlarla birlikte ve iç içe olduğu zamandır. ATATÜRK için milleti tükenmez bir ilham kaynağıydı. Çoğu zaman milletinin ihtiyaçlarını ve dertlerini anlamak için aralarına iner. İsteklerini büyük bir zevkle dinler. Gerçekleştirmeye çalışırdı.
ATATÜRK milletiyle bu görüşmelerini tam bir samimi hava içinde yapardı. Ona göre millete hizmet edenler açık kalpli olmalı. Yapılacak olanlar olduğu gibi anlatılmalı. Gerçek ifade edilmeli ve safsatalar ile millet kandırılmamalıydı.